Merhaba, Diplomat Akademi hoş geldiniz. Ben Nehir. Burada Almanca öğrenirken karşılaştığınız zorlukları aşmanız ve özellikle aile birleşimi süreçlerinde dil bariyerlerini ortadan kaldırmanız için yanınızdayım. Almanca sadece kelimelerden ibaret değil. Doğru telaffuz, etkili iletişim ve kültürel derinlik gerektiren zengin bir deneyimdir. Almanca öğrenirken karşılaşılan zorluklar, karmaşık dil bilgisi yapısı, gerçek yaşamda kendinizi ifade etme güçlüğü, doğru telaffuz ve aksan konusundaki zorluklar, aile birleşimi sürecinde iletişim ve evrak hazırlığı gibi pratik konularda yaşanan sıkıntılarımız mevcut. Peki biz bunları nasıl hallediyoruz? Diplomat Akademi farkı ile konuşma odaklı eğitim fırsatı sunuyoruz. Maksimum sekiz kişilik küçük sınıflarda her öğrencimize birebir ilgi gösteriliyor. Canlı tartışmalar, interaktif role play çalışmaları ve gerçek senaryolarla uygulamalı eğitim sunuyoruz. Ders içeriklerimiz günlük yaşamın yanı sıra aile birleşimi gibi özel durumlara yönelik pratik bilgileri kapsayacak şekilde özenle hazırlanıyor. Peki, başarıyı belgeleyen bir sertifikamız var. Eğitim sonunda alacağınız sertifika, Almanca dil yetkinliğinizi ve kariyer hedeflerinizi destekleyecek önemli bir belgedir. Son çağrıyı ise sizlere sunuyorum. Eğer siz de Almancayı sadece teoriden değil, yaşam ve deneyimlerle öğrenmek, aile birleşimi süreçlerinizde ve günlük iletişimde kendinizi daha iyi ifade etmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Web sitemizi ziyaret edin, ücretsiz deneme derslerimize katılın ve bu eşsiz deneyimin bir parçası olun. Gelin birlikte Almanca öğrenmenin keyfini çıkaralım. Aile birleşimi ve iletişim konularında kendinizi geliştirelim ve geleceğe emin adımlarla ilerleyelim.